Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir MobileLegends videosundan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Beatrix amcayı oynayacağım. Beatrix'i bayağıdır oynama dedik. Bugün de aldım bir Beatrix oynayalım dedim. Bakalım neler olacak görecek. Bu de full saldırı hızı oynayacağım arkadaşlar. Onu da haberiniz olsun. Böyle ilgi tem umutsuzluktu. Carttı. Tamam, güzel. İyi, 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 oynarız oynarız oynarız, problem yok. Ne yapsın Robbery? Oynayalım bakalım. Tamam, güzel. İyi dövdük ha. Aslında oynasam keserdim biliyor musunuz mu? Ama oynamadım, vazgeçtim. Şimdi ben buna bir tane, ne oluyor? Ne alaka kanka, sen direkt geldin. İtemem bakmayak mı? Tamam ölsün, problem yok ya. Yani Beatrix ablamız doğru söylüyor. Ama bu elemanı kestim ben bu arada ya. Beyz atmazsa öldü. Onu söyleyeyim de. Şuradan taramalıya bir geçiş yapayım. Ben şeyi hiç görmedim lan, Saber'i haritada baktım da. Neyse biz alalım oynayalım da gerekeni yaparız ya, problem yok. Yavaş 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 yavaş. Şöyle şeye geçelim. Yani güzel. Şimdi Saber amca bize doğru gelir mi? Gelme ihtimali var. Haritada gözükmüyor. Sen oradan bir çıksan mı? Nana. Tamamdır. Aynen kral. Aynen, oyun görüşüm yok. Kral. Kral. En iyi sizsiniz kral.
O. Tamam, ultisini misillemesini bastı. İlhamını bastı lan, ne misillemesi. Şimdi haberi görmediğim için buraya oynamayacağım. Yok, pompalı şey. Bombardımanla taramalıyla oynayacağım. Silahı değiştirmeyeceğim bu arada. Sadece görüş lazım. Okey, öyle olsun. Tamam, problem yok ya. Adamlar zaten burada oldukları belliydi. Ben adamların burada olduğundan haberim vardı da. Dolaşımcı Clint'e oyunda kaybedersek bilmiyorum yani. Çok cidden garip olur benim için. Neyse oynayalım ya, sıkıntı yok. Adamlar midi açıyor ama. Okey. Şimdi ver bakalım şu canavar avcısını. Seni red aldılar koçit. Buraya ulti atalım, buradan buraya geçelim. Oynayalım. Çalar da aslında ama neyse. Çalmayı pek tercih etmedin. Öyle olsun bakalım. Şimdi bize görüş lazım da. Yavaş yavaş. Burayı açalım bundan, hop hop hop. Az daha ölüyordu. Aynen. Güzel. <coughs> Şimdi tamam, güzel. Aa, cana bak cana. Bir can bir can. Nana ultisini atsaydı iyiydi. Clint abiden hasar yedik. <clears throat> Evet, boş yapıyorlar. Sade bakalım. Harley almış 2-3 oynuyor. Ben ADC'yim 2-3 oynuyorum. Falan filan. Daha şu anlık hasarımız yok. Ama olacak olacak. Bunu alalım ya. Zaten Harley Red sevmiyor.
Tamam, güzel. Şimdi mid'e doğru gidelim. Evet, sen bana bir tane de şundan ver. Bunlar bak söylemeyeceğim de yani arkadaşlar bunlara ne diyeceksin ki? Şuraya bir tane ulti atalım. Tamam, Saber kaplumbağayı aldıysa bizim üstümüze koşa koşa gelir büyük ihtimalle. Al hadi onu da. Okey. Şöyle farmlayalım. Full farmdayız. Beatrix'e böyle bir güncelleme geldiydi arkadaşlar. Burada hatırlayanlar vardır. Böyle ne kadar saldırı hızı kasarsanız o kadar şarjörünü hızlı değiştiriyordu. Şimdi bizde görüş olmadığı için tamam. Abi bizimkiler oynamıyor ki ya. Oynamıyorlar ki. Güzel. Yani bu kadar aptal bir Franco değil de Harley yani. Harley çok kötü ya. Buna ben bir tane de şey yapacağım. En son umutsuzlukla işi tamamlarız arkadaşlar. Midas, Midas. Midas bizim işimize yarar. Yani orada oynamamız lazım da adamlar ne bileyim tuhaflar ya. Şimdi bir tane Midas ver bakayım. Bu Midas hem bizim işimizi görecek. Tamam, öldü. Ölür yani. Ölmeme şansı yok. Güzel. Hem kalkanımız olsun. Tamamdır. Burayı ittirmemiz, midi açmamız lazım da. Ben şuraya bir tane ulti atayım. Okey, buradan kaçalım. Bunlar sürekli fight attığı için yani fightlara yetişemem. Öyle bir ihtimalim yok. Tamam, güzel. Lord'a girsek iyi olurdu aslında ya. Neyse, Lord'u alamayacaklar zaten.
Nana ulti atacak da biz de ölecek ölecek da. Adamlar aşağıya açıyor. Alo. Abi yani midi açamadık. Nanamız var. Adamlar oynuyor yani, anlamadım. Lord alıyorlar. Abi yani adamlar Lord alıyor ama ya Franco varken ADC Clint, dolaşım Clint'e oyun kaybetmezsin ya. Oynayalım. Tamamdır. Yani ulti atmakta görüş yok ki. Gelsin de oyna, gelmez zaten o da. Lord geliyor. Burada Lord'u tutmamız lazım. Evet. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elemanlar sıkıntılı, tamam mı? Şimdi bir tane umutsuzluk verip ver işimizi bir tamamlayalım. Lan bir tane çek bari de. Oğlum Halley mal. Yani bu arada arkadaşlar onu <laughs> söyleyeyim size. Halley yani cidden mal. Şöyle farmda öne geçelim. De farmımız kaç oldu? 9K farmım var. İyi güzel ya, farmım fena değil. Ama aşağıya ittirmemiz lazım. Yani adamın orada olduğu belliydi ya. Sen niye zorluyorsun ki? Tamam.
Tamamdır. Ya ben deflerim her türlü, onda problem yok da. İşte nasıl defleyeceğiz? Adamlar orada mı diye yoklamam lazım. Yoksa Franco çalıya girmiyor, görüyorsunuz. Yani Harley olup da bu kadar rahat oynayan dolaşma <laughs> ADC de anca Lord'u nasıl çalacağız ki? Yine defleyeceğiz bu arada. Tamam. Ya ultiyi bilerek atıyorum zaten ya. Tamam güzel. Lord'u biz mi tutak? Alo. Şu umutsuzluk bitsin de bir tane doğa rüzgarı bari yapak. Bak mesela Harley o şeye nasıl yakalanıyor? Değil mi? İyi hasarım var ha. Bayağı sağlam vuruyorum. Ya orada oldu belli zaten ya. Vasıfsız mı yerden? Tamamdır. Sen şimdi bir tane de doğa rüzgarı ver bize. <clears throat> Şey yaparız ya, defleriz, onda problem yok. Satıyorlar zaten. Sunun LT'de Sun da geldi.
Biraz kule açmamız gerekiyor işte. 4K vurmuş eleman ya. 4K. 11K farmım. İyi güzel, farmımız iyi ya. Bundan sonra oynarım zaten. Problem yok ama nasıl oynayacağız işte. Franco'nun görüş vermesi lazım. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza giderse kanalıma abone olmayı, videoma da like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Nasıl lan? Ultisiz mi kesti onları? 2'de 2. Aa, Lord alıyorlar yine. Tamam oynarız. Okey. Girelim biz bu Lord'u alalım bence. Tamam güzel. Gel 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 gel. Gel toplan şuraya la. Toplan gel gel. Oğlum bitmez bitmez gel. Tamam problem yok. Tamam güzel. Okeydir.
Tamam, problem yok. Ölecektik zaten ya. Veksana. Yani gereksiz özgüvenli bir arkadaşımız ama olsun. Lord, en azından Lord'u çarptık. Aldırdık. İyi oldu yani. Sun aşağıdan ilerlerse bayağı açar. Güzel, farmımız iyi. Hasarım da var da öncümüz olmadığı için hamle yapamıyorum. Bakalım. Niye bize sürekli oyunda yazan Halle 7-9 oynuyor. Nana 0-7 0-15 oynuyor. Kendini oyuncu zannediyor mesela. Bilemedim. Doğa rüzgarını basmaya gerek yok dedim. Clint'e bak, tank kasmış adam full. Full tank Clint'e. Tek başına oynarsa onu kesemez. Yani ama şu an kesmesi lazım ya bu arada. Tamamdır. Hayırdır Saber kardeş. Zaten yapacağı hareket belliydi ya. O yüzden pek kasmadım. Saber alacak. Ondan sonracığıma abi adamdaki tipe baksana. Pusuyor ya. Açar biter bu arada ya. Hiç şansları yok. Yani bitti. Evet arkadaşlar, Beatrix videomuz da buraya kadar olsun. Ben Beatrix'le çok oynamıyordum da ben öylesine bir alayım oynayayım dedim. Yani dolaşım Clint'den o kadar dayandılar. Dayanmaları da bir şey. Fena da oynamadılardı. Eğer Clint yerine başka dolaşımcı alsalar oyunu kazanmıştık. Ben zaten deneme için aldım. Bakayım ne yaparım diye. Yani fena da dedik. Kötü de oynamadık. İyi de oynamadık. Öyle orta dereceli bir Beatrix'ti. 8-8-8-8. İyiydi ya ama %20 hasar vurmuşum. %42 takım savaşı var. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.